Yapabilirim. Yapabilirim. Hı, hı, hı. O kumandayı oradan alabilirim. Togo iyi misin? Ben artık hemen büyümek istiyorum. Bir kumandayı bile alamıyorum. Baksana Aslı. Demek büyümek istiyorsun. Bunu yapacak birini tanıyorum. Hmm. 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 Olamaz Küçücük oldu Merhaba Profesör Ayaz Buyurun. Ben büyümek istiyorum. Ben de tam bunun üzerinde çalışıyordum. Hmm. Sanırım işler ters gitmiş. Hı -hı. Ama ben programı çözeceğim. Hmm. Bu, hangisi, o, hangisi? Tamam. Kesin yapacak bu kez profesör hangisi, Ayaz. Hangisi? Umarım yapar. Büyümek istiyorum. Hangisi, hangisi? Evet evet hmm. yapacak bence. Hangisidir? Hmm. Buldum. Bunlar ne profesör? Bunlar büyütme vitaminleri. <laughs> Çok heyecanlıyım. <laughs> Bu sefer olacak. Bildim ben bildim. Evet Pogo kocaman oldun. Kumanda değil televizyonunu bile taşıyabilirim. Pogo bekle.